Hepiniz hoş geldiniz. Bugün hem 3-5 tane oyuncu alacağız hem de bir paket açılımı yapacağız. Öncelikle hemen görevlerden şu Bastoni'yi alacağım. Bayağı uğraştım yapmaya. Ve son bir tane şu paketi açtıktan sonra Bastoni gelecek. Bastoni'yi alarak başlayacağım videoya. Sonrasında paket açılımlarına devam edeceğiz. Belki pazardan bir tane daha oyuncu alacağız. Ve görevlerin hepsi bitti. Ve 13'gen Bastoni'yi kadroya bu şekilde bastım. Ve İtalya stoper ve Bastoni geldi. Hemen geldim ve kadroda hemen derecesini transfer edeceğim. Oyunculara geldim. Kimde vardı bir tane? Bakıyorum. Grealish'teydi fazladan. Çalıştır dedim. Aktar dediğimde Bastoni'ye bakalım kaç puan? 560 puanı Bastoni'ye verdim. Ve artık yani kadroyu da şey çıkarmış olduk. Ruben Dias'ı çıkarmış olduk artık. Ve Bastoni'yi bu şekilde kadroya koydum. Şimdi öncelikle mağazadaki paketleri açacağım. Mağazadan paket açacağız. Mağazaya geldiğimde UCL en iyi 11'den şuradan 2 tane paket açacağım. Bence güzel şeyler çıkıyor paketten. Bakalım 2 tane açacağız. Ben ikisinden de oyuncu geleceğine eminim. %70 ihtimalle bence aynen. İlkinden oyuncu geldi. Ne geldi? İtalya, MO, Paris'ten Verratti geldi ama 108'di galiba bu. Evet. Ya bu UCL yoluna değil de normal yola gittiğinde yani bir ikon verdiğinde daha iyi oluyor. Bakalım yine oyuncu versin ama normal yola giderse daha iyi olur. Yine yola gitti ama yine UCL'ye gitti. Muhtemelen yine 108-109 verecek. İngiliz sol kanat Foden verdi. Bilmiyorum kaç gendir. Geçtim direkt. 108 gen gidiyor ona. Bakalım satılabiliyorsa ama yine güzel. Foden da güzel şeydi. Site oyuncusu olduğu için onlar arttı biraz. Ama yine de çok şey olduğunu düşünmüyorum. Burada da puanlara verilen oyuncular değişti tabii. 109'a 111 olmuş. 112'lik 104.000 puan istiyor. Bu şekilde oldu burası da. Ben de bir tane bundan açacağım. Yani geldikten sonra 112'den de yüksek oyuncu gelebilir. Bundan da yüksek coins oyuncu gelebilir. Yani gelmedikten sonra da 112'den de dandik atabilir. O yüzden 112'ye biriktirmeyeceğim. Bakalım bundan yüksek bir şey bekliyorum ya. Ya dandik bir şey atmasın. Bakalım ne geliyor, nereden geliyor. Totti'den geliyor. Güzel, tamam. Polonya. Totti'ydi galiba, hatırlamıyorum. Santrfor. Leva geldi. Güzel. Leva 109'luk bence coins vardır. Aynen 36 milyon coins bence güzel. Hemen bakalım satılıyor mu merak ettim. 36 milyon bence bu paket için ideal.
Hemen oyuncularıma geldim. Burada De Bruyne'de değeri falan düşmüş. Biraz oyuncular, Tots oyuncuların değeri düşmüş. Bunu sat dedim, bakalım satılıyor mu? Yok. Neden bu kadar fazla pazarda var anlamadım. Ben yine koyayım ama satılacak gibi durmuyor. Ana sayfaya geldim. Şimdi bu da yeni bir etkinlik, gizemli transferler. O da bedava 114 gen utots veriyor. Bakalım, o da güzel bir etkinlik gibi duruyor. Buradan sağa geldim ve buradaki 150 puan aldım. Tıkladığımda bu şekilde puanları görüyorsunuz. Ben oyuncuya gitmeyeceğim. Önceki videoda 11 tane açmıştım bu paketten ve güzel oyuncular çıkmış, 110'luk falan. Bakalım bu 10 paket daha açacağım. Bence yine bir güzel oyuncu bekliyorum buradan. Yani 114'lük oyuncular beklediğim pozisyonlara gelmedi yani. Lazım olan pozisyonda olsaydı belki 114'lük oyunculara giderdim. Ama yok yani, lazım olan bir pozisyon yok. O yüzden burada harcamak bana daha mantıklı geldi. Bir daha 40 puan verdim. Toplamda 10 paket açacağız buradan. Geçen videoda daha çok oyuncu vermişti sanki. Şu an vermiyor. Bakalım yine 106'lık attı. Yani animasyona gitse daha iyi olacak. Bastım bir daha. 109 verdi bu sefer. Güzel. Satılıyor muydu? Bunlar satılmıyordu ama olsun. Güzel oyuncu. 111 atsa artık bu videoda güzel olur. Ama atar mı? Bakacağız. Atmayacak gibi sanki. Son kaç paket? 3 paket galiba. Bastım. Yine gelmedi. Bir defa sanki animasyona gitse güzel olacak gibi de bakalım. Bir defa bence animasyona gider yani. Gitti, güzel. Güzel. Bakalım ne gelecek. Hollanda MDO neydi? Barcelona'dan hatırlamıyorum ama yüksek çıksın. 110 yine Koeman çıktı. Pardon, Koeman. Geçen videokiyle aynı çıktı. İki tane Koeman oldu. Ve son paket. Bir de animasyona gitse çok güzel olur ama coin satacak gibi duruyor. Bakalım. Yine animasyona gitti. Çok iyi. Ya yine Hollanda deme ama. İtalya güzel. Farklı bir oyuncu. Sandford. Dandik bir takımdan bakalım. 111 gen geldi. Güzel bence ama satılmadığı için bence çok da bir olayı yok. Yani yüksek gelmesi lazım ama bakalım etkinlik bitene kadar yüksek bir oyuncu çıkartabileceğim mi buradan. Bunların satılmadığı için çok da bir olayı yok aslında. Yüksekken gelmediği sürece. Şimdi kadroya neyi koymuştuk? Stoperi koymuştuk. Bastoni'yi. Bir de burada takip listeme geleceğim. Size bir tane takas yapacağım. Acaba coins kazacağız mı onu merak ediyorum. Yani çok yüksek bir oyuncu almıyoruz ama Bize maliyeti paketin ve çıkan oyuncu nasıl oranda olacak ona bakacağım. Evet, oyuncuyu almayı unuttuk. Hemen buradan geldim. Fernando Torres aldım. Bakalım, bence coins kasacağız gibi ya. Aslında fena paket değil. Güzel şeyler çıkabilir. 111 gen takasından. Burada yani Fernando Torres'i 2 tane alsan 38-38 toplamda 76 milyon coins harcayacaksın. Bence kâra geçirmeyecek. Yani kâra geçirmesi zor. Ama kâra geçirecek oyuncular da var. 111'lik Gullit falan çıkarsa yine kâra geçiriyor. Bakalım, ben merak ettiğim için açıyorum sadece. Sizin de kâr edebilir misiniz, edemez misiniz? Yani bu takaslar mantıklı mı ona bakıyorum. Kim geldi? Xabi Alonso geldi. 49 milyonluk oyuncu geldi. Yani zarar girdik. Yani muhtemelen olası şey zaten buydu. Bakalım, yani en azından satılsa güzel olur ama galiba satılmıyordu. Satılabilir. Ben 48'e koyacağım. Başka koyulacak oyuncu var mı? Şunu da muhtemelen satılmayacak. Ben bunu almıştım. Pazardan aldım diye hatırlıyorum. Foden da bu videoda çıktı. Foden'a da bakalım. Foden da bayağı var pazarda. Yani muhtemelen işte o açtığım paketten muhtemelen oyun biraz daha site oyuncularını fazla attı galiba. O yüzden pazar hep UCL oyuncusuyla dolu şu an o paketten dolayı. Ya Di Marco'yu almak istiyorum ama Ederson pazarda vardı normalde. Birden istenmeye başladı. Ben yine Max'tan teklif atacağım. Normalde 144'e falan pazarda 10-15 tane vardı. Buna teklif atacağım. Videonun sonuna kadar gelirse bunu da kadroya koyacağım ve videoyu öyle bitireceğiz. Ortalama bir 3-4 dakika sonra Ederson geldi. Hemen oyuncuyu aldım. Ana sayfaya geldim ve Ederson'u da kaleye ekleyeceğim. Kalede bir düşüklüğümüz vardı yani genel olarak. Yani Ederson'u da ekledikten sonra tek düşük olan yer şey olacak. Yani sadece sol bekimiz düşük olacak. Yani 112 de çok yüksek değil ama yani yapacak bir şey yok. Kaleciler şu an oyunda pahalı. Yani 111'likler pahalı değil. Sadece 111'likler ucuz. 112'den sonra pahalı olmaya başlıyor ve diğer kalecilere, 112'lik kalecilere bakıldığı zaman Ederson bayağı bir onlara göre ucuz. O yüzden Ederson'u buraya koydum. Pardon. Bir becerisine basacağız. Bir de 25'e basacağız şeyini, antrenman seviyesini. Refleksleri hemen bir 900.000 coins verdim. 15 yaptım. Puslarda bende biraz düşük kaldı ama yapacak bir şey yok. Çalıştır dedim. Ve buradan 25'e kadar bastım ve 4 milyon verdim. Ve antrenman seviyesini 25 yaptım. Özellikleri de görüyorsunuz sağ tarafta. 400.000 coins verdim ve 117 gen bir Ederson kaleye geçti.
Videoda yapacaklarım bu kadar. Gördüğünüz gibi kadronun son hali bu şekilde. Bastoni'yi ekledik, Ederson ekledik ve 36 milyonluk lava çıkardık. Foden çıkardık. 2 tane UCL paketi açtık. Bir tane karşı ataktan 109-111 paketi açtık. Ve efsaneler listesinden de 10 tane oradan paket açtık. Videoyu beğendiğinizi umuyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.